Miya Solicitors'ın sahibi avukat Şadiye Arslan her hafta Ajans Britanya izleyicilerini tarihi ve hukuki konularda bilgilendirmeye devam ediyor. Bu haftaki durağımız ise Supreme Court. Evet sayın seyirciler, bugün yanımda değerli avukat Şadiye Arslan bulunuyor. Kendisiyle Parlamento Meydanı'ndayız. Ve bugün bize anladığım kadarıyla İngiltere'nin en yüksek mahkemesi olan Supreme Court, yani Nihai Temyiz Mahkemesi'nin işlevinden bahsedeceksiniz.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Birleşik Krallığın ve İngiltere'nin en yüksek temyiz mahkemesinin önündeyiz ve temyiz mahkemesinde kişi kendi davasını gelip savunamaz veyahut da kişi şahitler getirip bu böyle oldu, şu şöyle oldu diyemez. Burada sadece eğer yüksek mahkemeden veyahut da cezai mahkemeden gelen itirazlar iki tarafın avukatının yaptığı argümantlarla dinlenilir. on iki hakim üzerin on iki hakim önünde yapılır bu e, duruşma ve daha sonra karar açıklanır. Bazen kararın açıklanması üç ay alıyor, bazen altı ay alıyor. Çünkü on iki hakimin gidip düşünmesi, bilgileri toplaması, tartışması ve e, karara varması gerekiyor ve daha sonra karar seçilen bir hakim tarafından e, okunur.
Evet efendim, bu mahkemenin bu bölgede bulunmasının simgesel bir manası var mı?
Supreme Court, yani Temyiz Mahkemesi'nin Parliament Meydanı'nda olmasının bir simgesi vardır. Ve simge şudur: karşıda parlamento vardır, yan tarafta kilise vardır ve şu tarafta ise hazine vardır. Burada ise mahkeme vardır. Bu İngiltere'deki güçler ayrılığının simgesidir. Yani parlamento yasamadır, mahkeme yargıdır, kilise dini temsil eder ve hazine yürütmeyi temsil eder. Bu dördünün e, işlevi olduğu toplumda fakat birbirlerinden bağımsız olduğunu simgelemek için mahkeme bu meydandadır. Daha önce bu mahkeme parlamentonun içindeydi, Lordlar Kamarası'ndaydı. Fakat bu güçler ayrılığının e, temsil edilmesini vurgulamak için bu binaya taşındı son dört yıl önce.
Peki Şadiye Hanım, bu Supreme Court ve European Court of Justice, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin arasındaki ilişki nedir?
İngiltere'nin en yüksek temyiz mahkemesi ile İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi arasındaki ilişki şudur. iki bin yılında bir kanun getirildi İngiltere'de ve şöyle denildi. Bu mahkemeye biz eğer İnsan Hakları Sözleşmesi altında bir hakkın çiğneniyorsa bu mahkemeye gelip diyebilirsin ki ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden önce bu mahkemeye geliyorum. Alt mahkemenin verdiği karara itiraz ediyorum. Benim e, Avrupa e, topluluğu e, çerçevesinde olan haklarım çiğnenmiştir diye bu mahkemeye itiraz edebiliyorsun. Yani bir anlamda, basit bir anlamda şey diyebiliriz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, İngiltere'deki temsilcisi bu mahkemedir diyebiliriz. Eğer bu mahkemeden çıkan karardan memnun değilse kişi o zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebiliyor. Bu mahkeme eğer karar verirse ki kişinin hakları Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni çiğniyor, buna karar verirse hükümette verdiği kararı, aldığı yasayı değiştirme zorunluluğu yok. Ama o kadar kuvvetli bir mesaj çıkıyor ki mahkemeden genelde hükümet verilen kararı değiştiriyor.
Evet, gelecek aylarda bu arkamda gördüğünüz mahkemede bizim vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendirilecek bir karar alınacak. Ee, Şadiye Hanım, bu davadan bize bahsedebilir misiniz?
Ee, geçen hafta bu mahkemede bir dava göründü. Yani iki tarafında avukatları gelip şu davayı tartıştılar. Eğer İngiltere'de kalma izni olan biri Avrupa topluluğu dışından biriyle evlenirse eşini getirmesi için on sekiz bin üzerinde kazanması gerekiyor mu? Bu İnsan Hakları Sözleşmesi'nin sekizinci maddesine aykırı mıdır? Çünkü İnsan Hakları Sözleşmesi'nin sekizinci maddesi aileye, herkesin aile hayatına hakkı vardır diyor. Ben on sekiz binden az kazanıyorum diye Türkiye'deki eşimi ve çocuğumu getiremiyorsam benim aile hakkım çiğnenmiştir diye buraya iki Bangladeşli e, garson e, davalarını e, temyize getirdiler buraya ve avukatları argümanlarını koydu. Hükümetin avukatları argümanlarını koydu ve gelecek üç ay içerisinde kararın çıkması bekleniliyor. Eğer karar olumlu çıkarsa, yani bu kazanma sınırı indirilirse veya feshedilirse bu on beş bin çocuğu etkileyecek. Çünkü şu an on beş bin çocuk ailelerine katılamıyor bu gelir sınırı yüzünden. Ve çok Türkiye'li vatandaşımız eşlerini getiremiyorlar kendilerine katılması için. on yedi bin pound kazanıyorsan getiremiyorsun. on altı bin pound kazanıyorsan getiremiyorsun. on beş bin pound kazanıyorsan getiremiyorsun. İki çocuğun varsa yirmi dört bin pound kadar para kazanman gerekiyor. Ve bunun insan haklarına karşı olduğu söyleniyor. Bu yüzden de e, göçmenler tarafından, İngiltere'deki bütün e, göçmenler tarafından e, merakla beklenen bir karar. Bakalım ne çıkacak.
Evet Şadiye Hanım, bu mahkemeyle ilgili bildiğiniz ilginç bilgileri bizimle paylaşabilir misiniz?
Bu mahkemenin ilginç yanları şöyle, on iki tane hakim var ve on iki hakim genelde merasimlerde e, siyah cübbe giyerler. Bu siyah cübbeler altın renkli e, motiflerle süslüdür. Fakat e, normalde e, normal kıyafetlerini giyerler ve e, dinlerler iki tarafında argümanlarını. Ve bu mahkemede on iki hakimden sadece bir tanesi bayandır, Lady Justice Hale. Ve bayanların e, yargıda olsun, şirketlerde olsun, hükümette olsun yüksek yere gelmesini çok teşvik eden, bunun için kampanya yürüten biridir kendisi. Ve on iki hakimden sadece birinin bayan olması da gerçekten üz, üzü, üzücü bir şey. Ve umarız ki zamanla bu daha da artar. İkinci konu ise bana çok ilginç geliyor bu. Buraya gelen hakimler, duruşmaya gelen hakimler, İngiltere'nin en yüksek mahkemesi, çoğu bisikletle geliyor. Sabah bisikletle gelip bisikletlerini park edip daha sonra değişiyorlar ve mahkemeyi, mahkemede olanları gözlüyorlar. Ve aynı zamanda mahkemenin etrafında çok ilginç sloganlar vardır. Ben şu duvarda sloganı görüyorum ve biraz sonra izleyicilerimize göstereceğiz. Ve bir tanesi şunu diyor. Burada diyor hakimler oturur diyor ve diyor kilise görünür bu mahkemeden, parlamento görünür. Fakat buradaki hakimler ikisinden de bağımsızlardır. Buradaki hakimler prensibi, argümantın prensibini ve aynı zamanda gerçeği takip ederler. Başka takip edecekleri bir şey yoktur. Ve çok böyle e, dokunaklı, e, sistemi anlatmaya çalışan e, sloganlarla çevrilidir bu mahkeme.
Evet sayın seyirciler, bugün Miya Solicitors'ın değerli avukatlarından Şadiye Arslan bize Supreme Court'u tanıttı. Çok teşekkürler efendim bize vaktinizi ayırdığınız için. Haftaya tekrar görüşüyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.